Bugünün videosunda Pocket Option brokerine bakacağız ve ticaret için güvenli bir platform olup olmadığı sorusuna cevap vermeye çalışacağız. Pocket Option, dünyanın en hızlı büyüyen brokerlerinden biridir ve birçok kişi kendilerine bu broker ile yatırım yapmaya değip değmeyeceğini sormaktadır. Bir hesap açmadan önce açıklamayı kontrol ettiğinizden emin olun, çünkü komisyoncu hakkındaki görüşümüz değişirse güncellemeler olacaktır. Videonun konusuna geçelim. Pocket Option, tıpkı diğer komisyoncular gibi, kredi kartları veya çevrimiçi cüzdanlarla para yatırmak istiyorsanız kimlik doğrulaması gerektirir. Bu iyi bir işarettir çünkü komisyoncunun kara para aklamayı önleme politikasına sahip olduğu anlamına gelir. Buradaki fikir, para yatırma ve çekme işlemlerinin tek bir kişi tarafından yapılması gerektiğidir. Başka bir kişinin hesabına para çekemezsiniz. Ne yazık ki birçok insan buna dikkat etmiyor ve daha sonra para çekmeyle ilgili sorunlar olduğu ortaya çıkıyor. Bu nedenle her zaman kendi adınıza kayıtlı bir hesaba para yatırın ve çekin. Pocket Option, uzun yıllardır IFMRIC tarafından düzenlenmektedir ve şimdi MISA sertifikalıdır. Birçok offshore broker, dünyanın birçok ülkesinde faaliyet göstermek için bir lisansa sahip olmaları gerekmediğinden düzenlenmemiştir. MISA lisansının dünya çapında evrensel olarak tanınmadığını belirtmek gerekir. Bu, düzenlemeye sahip olmanın sahip olmamaktan daha iyi olduğu gerçeğini değiştirmez, bu nedenle komisyoncu için bir avantajdır. Pocket Option incelemeleri söz konusu olduğunda, komisyoncu en büyük yatırım web sitesinde 9.65 üzerinden 10 puan aldı. Traders'ın.com editörlerine göre, Pocket Option birçok özelliğe sahip bir komisyoncu arayan insanlar için iyi bir seçimdir. Ana dezavantajlar, destekten gelen yanıt hızı ve çok saygın olmayan bir lisanstı. İkili opsiyonlara adanmış en büyük web sitesi olan BinaryOptions.com'da, komisyoncu 5/5 puan aldı ve topluluk puanı 3.9 üzerinden 5'dur. Hem yorumcular hem de kullanıcılar bu komisyoncuyu yüksek oranda değerlendiriyor. Trustpilot.com'da komisyoncunun şu anda bir derecelendirmesi yok. Ancak kullanıcıların %62'si bu komisyoncuyu 5 yıldızla derecelendirdi. Trustpilot, doğrulanmış müşteri incelemelerine sahip dünyanın en büyük portalıdır. Olumsuz yorumlar da herhangi bir komisyoncuda olduğu gibi görünür. Genel olarak komisyoncu çok iyi derecelendirilmiştir. Sonuç olarak Pocket Option bize göre güvenli bir komisyoncudur. Bir demo hesabı açmak istiyorsanız, açıklamada ücretsiz bir demo hesabı ve depozitonuza %50 bonus almanızı sağlayacak özel bir teklifin bağlantısını bulacaksınız. Kanalımıza abone olun ve güncel kalmak için bu videoyu beğenin.